Evet beyler, 5. hafta taslak kadro kurulum videosuna hoş geldiniz. İlginç bir haftayı geride bıraktık. Davidson ve Samatta'yı alanlar için çok iyi. Birini alanlar için idare eder. İkisini de almayanlar için çok kötü bir haftaydı. Ankara kendi evinde yenildi. Antep Trabzon maçından 3-4 gol bekliyorduk. 1-1 berabere kaldılar. Antalya iyi oynuyor ama deplasmanda mağlup oldu. Deplasmanda kötü oynayan Rize Erzurum'dan gol yemedi. Başakşehir yine gol atamadı. Fenerbahçe yeni transferiyle güldü. Konya yine bildiğimiz gibi zaten. En şaşırtıcı skor da Hatayspor'dan geldi. Kalesinde gol görmeyen Hatayspor Alanya'dan 6 tane yedi. Beşiktaş hüsran, Galatasaray daha da hüsran. Neyse biz geçelim 5. haftaya. Zor bir hafta. Hatay Erzurum. Hatayspor ilk 30 dakikayı berabere geçirirse bu maçtan gol yiyeceğini düşünmüyorum. Ama 6 tane golden sonra da bir şeyler yapmak isteyeceklerdir. Erzurum'da sanki daha çok deplasman takımı gibi geliyor bana. O yüzden Novikovas'ı ilk olarak kadromuza ekliyoruz. Hatayspor'un gol yemeyeceğini düşünenler için de Mesut'u öneriyorum. Muhtemel penaltıyı Mesut atacaktır. İkinci maçımız Rize Ankara. Ankara Gücü iyi top oynamıyor. Yeni transferleri var ama henüz takım oturmadı. Çaykur Rizespor da iyi sonuçlar alamıyor ama daha kaliteli bir kadroya sahip. Ben bu hafta Rize'den Melnak, orta sahadan iyi oynayan bir Boldrin, Forvet'ten de Remi'yi düşünüyorum. Skoda'nın da hakkını yiyorlar ama hocanın kararı. Kayseri Sivas. Sivas geçen hafta bay geçti. Kayseri de Pedro Henrique yine sakat. Bu nedenle Sivas'tan üçlemeyi hatta dörtlemeyi düşünüyorum. Uğur'un bir sakatlığı vardı. İyileşti mi? Henüz iyileşmedi herhalde. Buradan Caner'i alalım. Orta sahadan Gradel. Forvet'ten de artık yaşlı kurt sayılır Yatabare. Kaleye de Samassa'yı düşünüyorum. Bir diğer maçımıza geçelim. Galatasaray Alanya. Galatasaray Avrupa'dan elendi. Ligde de çok kötü gidiyor. 4. haftadan yönetime, Fatih Terim'e eleştiriler başladı bile. Transfer yine yapamadık.
Galatasaray kendi evinde bence Alanya'yı yenemeyecek. Benim elim gitmiyor ama Alanya'dan Davidson tam bir deplasman oyuncusu. Açık alanlarda bayağı etkili. Davidson'u öneriyorum. Ben çıkarabilirim. Şu an zaten taslak kadrodayız. Şimdilik kalsın. Karagümrük Kasımpaşa. Karagümrük Fener'e 2-1 yenildi. Çok da kötü oynamadı aslında. Kasımpaşa da Galatasaray'a karşı gerçekten iyi bir futbol oynadı. Yusuf Erdoğan'ın golü çok iyiydi. Ben bu maçta Kasımpaşa'nın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Karagümrük geçen hafta liderdi ama yavaş yavaş orta sıralara doğru gerileyecektir. Kasımpaşa'dan Yusuf alınabilir. Varga alınabilir. Ama Yusuf'un çok istekli olduğunu gördük Galatasaray maçında. O yüzden Yusuf'u öneriyorum. Gol yemez diyemiyorum ama bu hafta alınacak defans oyuncusu az olduğundan dolayı şimdilik hatta diye koyalım. Devam edelim. Bu arada Koita döndü. Muhtemelen bu maçta 90 dakika oynayacaktır. Göztepe Fener. Fenerbahçe transfere doymadı. Her gün iki transfer açıklıyorlar. Göztepe'den gol yiyeceklerini düşünüyorum ama Caner'in yaptığı ortalar çok etkili. Almadan geçilmemeli. Orta sahada Sosa alınabilir ama az oynuyor. Muhtemel penaltıcı diye de az oynayan bir Sosa'yı almak istemiyorum. O yüzden Samatta tercih ediyorum forvetten. Hatta bu hafta kaptan muhtemelen çoğu kişinin kaptanı olacaktır. Devam edelim. Trabzon Başakşehir. Ben bu maçı Trabzon'un 1-0 yeneceğini düşünüyorum. Ama ileri hattında gole yakın olan 4 oyuncu var. Hangisinin atacağını kestiremediğim için uzak durmayı düşünüyorum. Antalya Gaziantep. Bu da zor maç. Antalya iyi bir top oynuyor. Topa hakim oynuyor. Bir farkla yenelim yeter kafasında oynuyorlar sanki. Antalya Antep. Tahmini bir skor da geçmiyor kafamdan. Burada Antalya'dan alınırsa Freddy Hamilton. Gaziantep'ten de sürpriz olarak Jirobeji veya Maxim alınabilir. Ben bu maçtan da uzak durmayı düşünüyorum. Konya Malatya. Konya zaten son 3-4 senedir 0-0 takımı gibi geliyor bana. Muhtemelen bu maçta 0'a gidecektir. O yüzden Konya'dan bir defans hatta diye çıkarıp Skubic'i alalım. En azından ileri çıkışlarıyla gol de atabilir. Asiste de yakın.
Forvet'te de Kravets. Yani muhtemelen Konya yener ama şimdilik kalsın bakalım. Orta saha zaten önermiyorum. Konya'nın kalecisi Seyit'i de alabiliriz bu hafta. Son maç Gençler Birliği Denizlispor. Gençler Birliği deplasmanda Beşiktaş'ı yendi. Ama bence Beşiktaş'ın kötülüğünden dolayı bu skoru gördük. Denizlispor da geçen hafta berabere kalmıştı. Aynen Konyaspor'la 0-0. Bu maç da sanki beraberliğe yakın bir maç gibi geliyor bana. Kim alınabilir? Denizlispor'dan Rodallega zaten artık hiçbir kadroya girmemeli. Gençler Birliği'nde Stancu gol attı. Denizli'yi evinde Stancu atabilir diyorum. Gençler Birliği'nden Stancu'yu transfer için bütçeniz yeterli değil. O zaman şöyle yapalım. Buraya quizlerden dolayı 3-5 milyon daha gelecek. Seyit'i önermiştim zaten. Buradan şimdilik silelim. Buraya da Gençler Birliği'nden Stancu'yu koyalım. Forvet adayı şöyle bakıyorum. Yatabare, Remi, Samatta, Stancu. Burada en atabilecek Samatta, daha sonra Remi gibi geliyor bana. Kadromuzu bu şekilde kaydediyoruz. Dediğim gibi bu taslak kadro. Üzerine değişiklik olacaktır. Yarın ve diğer günler kanalımıza videolar gelmeye devam edecek. YouTube kanalımız 1000 aboneye geldikten sonra bir lig kuracağız. Ödüllü olacak bu lig. Haftanın birincisine 50 TL vereceğiz. Hepinize abone olmak için davet ediyorum diyeyim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.